Kırmızı Başlıklı Kız. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok sevdiğimiz bir masalın yepyeni ve neşe dolu halini dinleyeceğiz. Kırmızı Başlıklı Kız masalını. Hazır mısınız? Çok eski zamanlarda güneşin gökyüzünde büyük bir top gibi parladığı yemyeşil bir ormanın kenarında annesiyle birlikte tatlı mı tatlı bir kız yaşarmış. Annesi ona kırmızı bir pelerin ve başlık dikmiş. Kız bu pelerini o kadar çok severmiş ki herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün büyükanne biraz hastalanmış. Annesi hemen bir sepet hazırlamış. Sepetin içinde neler mi var? En taze kıtır kıtır elmalar, mis kokulu kurabiyeler ve büyükannenin en sevdiği parlayan bal dolu bir bal peteği. Sepet o kadar güzel kokuyormuş ki annesi bile "Oo, karnım acıktı" diye şaka yapıyormuş. Annesi, "Sevgili kırmızı başlıklı kızım, şu patikadan dümdüz yürü ve büyükannenin evine git. Bu lezzetli sepeti ona ver," demiş. Kırmızı başlıklı kız sepetini koluna takmış ve neşeyle yola çıkmış. Pelerini ormanın yeşillikleri arasında kırmızı bir bayrak gibi sallanıyormuş. Patikada ilerlerken kuşların cik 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 seslerini dinliyor, kelebeklerin peşinden koşuyormuş. Birden karşısına küçük, sevimli bir sincap çıkmış. Sincap çok üzgün görünüyormuş. Minik elleriyle bir meşe palamudunu tutmaya çalışıyor ama palamut bir türlü yuvasına girmiyormuş. Kırmızı başlıklı kız, "Merhaba sincap, neden bu kadar üzgünsün?" demiş. Sincap incecik bir sesle, Yuvama yiyecek taşımaya çalışıyorum ama bu palamut o kadar büyük ki yuvamın içine girmiyor, demiş. Kırmızı başlıklı kız hemen sepetinden bir, iki, üç tane kurabiye çıkarmış. Kurabiyelerin kokusu sincapın burnunu gıdıklamış. Al bakalım, bunlar büyük anneme gidiyor ama seninle de paylaşabilirim, demiş ve sincap gözleri parlayarak kurabiyeleri almış. Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir kalpli kızsın. Kırmızı başlıklı kız gülümsedikten sonra yoluna devam etmiş. Biraz ilerledikten sonra karşısına kocaman tüylü bir hayvan çıkmış. Bu ormanın en uykucu ve en tembel kurduymuş. Kurt burnunu koklaya koklaya kırmızı başlıklı kıza yaklaşmış. Kurt demiş ki, "Günaydın sevgili kız, nereye gidiyorsun böyle? Elinde mis gibi kokan sepetle," diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız ise, "Hasta olan büyükanneme gidiyorum. Ona bu sepetteki lezzetli kurabiyeleri ve balları götürüyorum," demiş ve kurt biraz düşünmüş. Aslında aklında büyükannenin evindeki lezzetli elmaları yemek varmış. Baksana, şu patikanın kenarındaki papatyalar ne kadar da güzel. Büyükannene bir demet toplasana, çok sevinir, demiş ve kırmızı başlıklı kızın gözleri parlamış ve hemen çiçek toplamaya başlamış. Kurt ise patikadan hızla büyük annenin yaşadığı kulübeye koşmuş. Kurt büyük annenin evinin kapısını çalmış. Tık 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 tık. Kim o? Diye büyük annenin tatlı ve hasta yorgun sesi gelmiş. Kurt sesini incelterek, "Ben kırmızı başlıklı kız, sana lezzetli bir sepet getirdim," demiş. Büyükanne hemen kapıyı açmış ve kurt içeri girmiş ve masadaki elmaları görmüş ve tam elmaları alacakken büyükannenin tatlı sesiyle irkilmiş.
Canım benim, ne kadar da büyük kulakların var senin böyle, demiş ve kurt utanarak, bunlar senin güzel masallarını daha iyi dinlemek için büyük anne, demiş ve büyük anne gülümsemiş. Ama ne kadar da büyük gözlerin var yavrum. Kurt, bunlar da senin yaptığın güzel resimleri daha iyi görmek için büyük anneciğim, diye cevap vermiş kurt. Tam o sırada kapı tekrar çalınmış. Ve gelen kimmiş? Kırmızı başlıklı kızmış. Elinde rengarenk bir demet çiçekle gelmiş. Ve kız, büyük anne, bakın size neler getirdim. Hem ballar, hem kurabiyeler, hem de mis gibi kokulu çiçekler getirdim, diye bağırmış. Kurt masadaki elmaları almaktan vazgeçmiş ve kırmızı başlıklı kıza dönerek, çok özür dilerim, sizden önce gelip biraz elma almak istemiştim. Çünkü benim karnım çok acıkmıştı, demiş ve büyük anne ve kırmızı başlıklı kız birbirine bakıp gülümsemişler. Ve büyük annesi demiş ki, yavrucuğum, aç olmak utanılacak bir şey değil. Gel bakalım kurt. Hep birlikte ballı kurabiyelerimizi, elmalarımızı yiyelim, demiş ve kurt çok mutlu olmuş. O günden sonra kırmızı başlıklı kız, büyük anne ve aç kurt hep birlikte en iyi arkadaş olmuşlar. Kurt artık ormandaki yiyecekleri başkalarının bahçesinden çalmak yerine kırmızı başlıklı kızla birlikte paylaşarak yemiş. Hem karnı doymuş hem de kalbi sevgiyle dolmuş. İşte böyle çocuklar. Kırmızı başlıklı kız bize paylaşmanın ve sevginin her zaman en güzel yol olduğunu gösterdi. Unutmayın, neşeli kalplerle paylaştıkça her şey daha tatlı olur.
Şimdi gözlerinizi kapatın ve tatlı rüyalar görün. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki masalımızdan haberdar olmak için Masalcı Dostunuz kanalına abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın minik dostlarım.